Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse arkadaşlar onunla alakalı niyetlenin bakalım. Neler söyleyecek bize fincanımız? Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de şunu söylemek isterim. Ee, gerçekten uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Bu bir kolektif açılımı. Siz yüreğinizdekine odaklanın. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ben gördüklerimi sizinle paylaşacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedim. Şöyle güzellikler bizim olsun diyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yollarımız var. Bir gözyaşımız var. Yolla alakalı bir insan gözümüzde küçülmüş ve bir kez daha yola gidiyoruz. Yola gittiğimizde tepe taklak oluyoruz. Beklediklerimiz beklediğimiz gibi gitmiyor. Şu insan sizi çekiştiriyor. Gel ben sana yardım edeceğim bak diyor. Ama siz artık bir konunun içindesiniz ve dahilsiniz. Bu bir evlilik olsun, evliliğinizin içindesiniz. Bu bir şu olsun, şunun içindesiniz. Neyse artık buradaki süreç. Bir şekilde buna dahil olduğunuz bir durum diye görüyorum. E, bayır aşağı doğru iniyorsunuz ki insanlar sizin zaten buradaki uğraşınızda e, ters yapabilin. Yani siz ters olun istenmiş zaten. Şimdi bir yol daha var mı? Müthiş müthiş derecede konuşmalı, nazarlı, böyle belirsiz, sis bulutlu. Ya burada her şey diyebiliriz buraya. Ee, şimdi bir tane çok net. Bakın arkadaşlar. Hani ben en sonunda söylüyorum ya, bazı şerler bize hayır için gelir diye. Şimdi benim burada gördüğüm net şöyle bir görsel var. Siz burada bir ee, şey yapmışsınız. Ne diyelim ona? Her şeyden önce ee, kötü aslında dediğiniz bir yol bu. Ve beklentilerinizin de karşılanmadığı, işte söylenenlerinin sizi üzdüğü bir durum böyle. Ee, sonrasına baktığımda bir kuğu, bir, bir kuğu bekliyor. Yani siz bir şeyi önce darbesini almış, eh tüh demişsiniz. Döner, dönüşünüzde de bazı güzel haberlerinizi almışsınız arkadaşlar. Çizginizi net çiziyorsunuz aslında. Bakın şimdi burası da oldukça şey, geçmişten getirdiğiniz bazı konularınızın olduğunu söylüyor. Son on beş gündür müthiş bir yorucu muhabbetlerin içerisindesiniz. Ev anahtarınız e, batık anahtar olarak vermiş.
Ee, bir insan demiş ki size dur bir dakika sabret, girme şu an oraya demiş adeta. Ve e, sonrasında sizi tutmaya çalışıyorlar ya. Bir çevreniz var ve sizi orada resmen tutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ee, bir dakika sen sakın girme bu işe der gibi. Çünkü burası biraz karışık. Girdiğinizde kolunuzu el, el verip kol kaptırmak tabiri var yani burada işin öz, özü bu. Şimdi şöyle bir şey var ki arkadaşlar gerçekten şunu söyleyeyim size. Bir yoğunluk ki bu nasıl bir yoğunluk diyeceksiniz. Zaten on beş gündür böylesiniz ama daha devam edecek bakın. Ağustos sonuna kadar veriyor burayı. Siz müthiş bir mücadele içerisine girmişsiniz ve bu mücadelede herkesin de bir lafı var burada. Çok karışık süreçler var. Sizden yaşça büyük bir insanın baskısı var burada. Çok net onu söyleyebilirim. E, şu oynuyor. E, muhtemelen de düşer mi? Düşer aslında, biliyor musunuz? Bak oynaya oynaya düşürecek onu, biliyor musunuz? Bu bir e, sıkıntı ettiğiniz yüreğinizde ama e, e, önceden gelen, ezelden beridir var olan şu sıkıntım daha da şöyle dediğiniz bir şeyden bahsediyor arkadaşlar burada. Çok net öyle söyleyeyim yani. Bayağı devam eder bu. Bak düşüyor yani. Yok yok, tertemiz olur. Evet gör yani zaten şu bak. Her şeyin bir sebebi var ya. Bu, bu ilk başta da at, atabilirdi, atmadı ama sonra sonra atmaya başladı. Oturuştukça atmaya başladı. Sıkıntınız da öyle. Oturuşçuk, oturuştuğunda atıyor olacaksınız ki bunu Ağustos'un sonuna kadar mücadele ederek de arkadaşlar demek istedim yaşıyor olacaksınız. Sonunda net bir çizgi çiziliyor. Ben şimdi burada sarılmış birbirini öpüşen bir çift oluyor görüyorum ve birbirlerine de bağlılar aslında. Şimdi bu bağlılık sürecinizi şöyle değerlendirebilirim açıkçası size. Hmm. Siz burada beraber e, burayı beraber aşarsınız söyleyeyim. Yani bu insan ki şurada net iki yüzünü yüzünü görüyor. Ya arkadaşlar faldan birazcık şekilleri benimseten, benzeten arkadaşlar varsa anlayacaklardır ki orada çok net iki yüzlü insanlar var. Dengeyi kurmaya çalışacaksınız. Yanınızda bir yan, yoldaşınız var. Yanınızda bir yandaşınız var. Bunun adı tam adı neyse arkadaşlar tam bilmiyorum ama netice itibariyle burada sizin hayatınızda gerçek anlamda rahatladığınız bir döngünün içerisine gireceksiniz. Fakat iki kişi olarak da size yardımcı olacaklar. Ektiğinizi biçeceğiniz, emeğinizin karşılığını alacağınız bir döngü olacak. Son laflar sizin canınızı sıkar çünkü hiçbirisi dürüst davranmayacak.
Burada bir yalan var, söyleyeyim. Yani bir yüzleşme ortamınız varsa idi de ortada yalan olduğu için, çok da ihanet de olduğu için ya da hakkınızı da aldıkları için burada bir olumsuz bir şey var arkadaşlar, söyleyeyim. Burada bir sizin hakkınıza elmalara dalan var, bağırırdı çocuklar. Senin elman değil o, başkasının elması hesabı, yani o bahçe başkasının bahçesi. Burada sizin hesabınıza, sizin hakkınıza, sizin malınıza bir şekilde sizin yerinize göz diken insanlarla mücadele edeceğiniz var. Sonunda çok güçlü bir şekilde birine sarılacaksınız arkadaşlar, söyleyeyim. O güçlü biri sizin eşiniz. Bana kalsa partneriniz. Eyvah ben bekarım ne alakası var diyen arkadaşlarım size diyebilirim ki bu bir ay içerisinde siz birisiyle tanışacaksınız. Biraz ilginiz dağınıkken, dengeyi tam kuramıyorken, ilişkinize yoğunlaşamıyorken, tam bunun adı her neyse sizin için arkadaşlar bu ama evlilik kartı e, gibi böyle sanki sarılmışsınız birbirinize, onca şeylerden sonra birbirinizle bir kutlama yapacakmışsınız gibi çıkmış. Tarottaki evlilik kartına benzettim. Sarılan bir çiftsiniz çünkü burada. Yani e, aa, göğüs de var. Göğüs sıkışması. Neden? Şimdi burada ha, sık dişini mi diyor acaba? Hani burada evlenirsiniz. Evlilik kartı olarak benzettim. Ee, burada sanki şey gibi değerlendirin. Göğsünüzün sıktığı o sıkıntı süreçlerinizde gerçekten birinin de desteği, hele ki eşiniz, partneriniz olarak gördüğünüz için ya eşinize eskisi kadar sevgi duyarsınız, ya aranızdaki mesafe kapanır, ya açıklık vardı, sorun vardı, bunun adı neyse. Hani böyle sarılmış birbirine bir çift olarak uykusuz kaldığınız gecelerin sonuna gelmişsiniz. Çizgiler net çizilmiş zaten, biliyorsunuz ki şurasını az evvel şöyle e, kendi kendine burası attı aslında. Şimdi bu atması çok net, e, bir kere şöyle bir gerçek var. E, siz burada şeysiniz, rahatlarsınız. Kesinlikle kafa kafaya verdiğiniz bir kişiyle. E, ay düştü, çok güzel oldu, gördünüz mü? Yakalayan oldu mu arkadaşlar? Çok güzel düştü pıt diye. Yok siz çok net geç. Şimdi bunun anlamı şu. E, geçemez sana, sanmıyorum atlatabileceğimi. Bitmeyecek değil mi? Kendi karamsarlığınız var burada. Sen büyük sınavlardan geçmişsin artık. Büyük sınavları atlatmışsın artık diyor aslında. Dolayısıyla burada şunu söyleyeceğim. Bir sıkıntıyı lütfen Ağustos sonunda atlatacak olduğunuzu biliniz. Kendi enerjinizi baltalamayınız. Burada enerji kesinlikle toparlayacaksın diyor ki yüreğin için tertemiz çıkmış. Şimdi sen bunu sonra vakit geçince, kanıksayınca atlatacaksın. İlk başta atlatamazmışsın gibi görünüyor olabilir ama atlatacaksın diyor aslında burası. Dudak dudağa verdiğiniz partnerinizle beraberliğinizin devam edeceğini çok net söylüyor. Ben de diyorum ki burada evlilik kartına benzettim bir çifti. Burada da yine kafa kafaya vermişsiniz. Sıkıntılı süreçler Ağustos itibariyle geride kalır. Bana kalsa Ağustos'un Sonunda Eylül'ün on beşinde siz bir düğüne mi anlaşma, bir söze mi gidersin? Hani bu arada bir tanışma mı olur? Bak çok net bir şekilde şu akanı gördünüz değil mi? Bu sizin geçmişten getirdiğiniz sıkıntınız arkadaşlar. Siz ezelden getirdiğiniz bir sorunu. Mesela iptal edilen davalar, ertelenen mahkeme süreçleri, işte boşanmayı düşündüm bitemedi ve da işte şunu yapmaya çalıştım olamadı dediğiniz bir şeyler var burada. Siz uzayıp gitmiş konularınızla alakalı sınavdan bıkmış durumdasınız. Net bunu göstermekte yani öyle söyleyeyim. Kafanız zaten iki tarafa bölünmüş. Bu arada siz bir anahtarı uzatmışsınız. Rapunzel gibi saçlar aşağı inmiş. Bu insan da resmen saçınızı tutup buraya doğru çıkmaya çalışıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Bak on beş rakamı da çok net yazıyor. Eylül on beş itibariyle veriyor burayı da. Sen bak şurada nasıl dedikodular, nasıl laflar, nasıl nazarlar. Şuradaki sinsi yüzde gören görüyordur. Sivri burnlu kara kaşlı bir insan var burada. Laflarını söylemekten acımayan sivri biber laflı. Sivri biber laflı. Ben hani e, çok e, neyse bu konuda düşüncelerimi söylemeyeceğim. Patavatsızca söyleyen insanlar çok dürüstüm diye gezmesinler ya. Patavatsızlıktan başkası değil çünkü. Dürüstlük başka bir şey. Sonra ben dürüstüm, iki yüzlüsün falan filan, boş vereceksin o işleri. Sen patavatsızlıkla dürüstlüğün arasındaki ayrımı ayırt edemeyecek kadar kötü bakıyorsun olaylara yani. O yüzden ben böyle düşünüyorum gerçekten. Şimdi e, burada da sivri sivri dilli biri. Kim sorarsa ben patavatsızım der. Yok arkadaşım, sen başka bir şeysin. Ee, hayır dürüstüm der. Pardon, basa patavatsızsın. Çenesi de çıkık bir insan bu. Lafları duyarsınız. Rapunzel gibi peşinize takılmış bir insan var. Yani aslında o da farkında ki sizin hayatınızda e, var olan iş hayatınızda ekmek var. Diyor ki ben buna takılırsam benim de karnım doyar diyor. Özetle bu aslında, biliyor musunuz? Resmen Rapunzel uzanmış da uzanmış, bırakmıyor. Ya peşinizi bırakmıyor anlamına gelir. Ekmeğim kesilmesin istiyor. Ya da zaten sizin işinizde ekmek var, ben de takılayım peşine diyor. Bunu da zaman gösterecektir Eylül itibariyle. Ama net bir rahatlama sürecinize geçersiniz arkadaşlar. Al bir de buradan yak. <laughs> Bayağı net bir şekilde göstereyim size. Ben çiftse bakın sarılmış. Biri bu tarafa, biri şu tarafa gidiyor. Sonra bakın buraya da öpüşmüş. At başı gibi çıkmış. Atın şahlanması gibi çıkmış. Dedikodu, nazar, kıskanıyorlar. Şurayı ben hallettim. Hatta bir dakika şurayı da halledeyim. Boş laflar var burada arkadaşlar ya. Felaknas inşira okuyunuz bir. Her sakallıya dede demeyiniz iki. Evlilik, ilişki, flört, sevgili, sevdalı, artık bu ilişkilerinizle alakalı insanlarla paylaşmayınız üç. Bunun dışında çok net bir şekilde önünüzün açılacağını bilin. Ama Eylül'e kadar sıkın dişinizi ki Ağustos itibariyle ne kadar rahatladığınızı göstermişti zaten falınızda.
Bir kısmet var, ikiye bölünmüş olarak vermiş ama bu kısmetlerin her iki şekilde de alınacağını biliniz. E, ve size böyle net bir şekilde yalan atan arkadaşlarınızın çevrenizin eş dostu olduğunuzu biliniz. İki kişi kafa kafaya vermiş, hanenin ortasında oturmuş, önü açık bir şekilde bekliyor. Dolayısıyla ben diyebiliyorum ki şimdi sen eşinlesin, annen babanlasın, artık kimlesin bilmiyorum ama neticede burada senin artık eskisi gibi olmadığını bildiğin, yüreğinden koca koca sıkıntılarını attığın, yüzüp de kuyruğuna geldiğin, sana vaat edilenlerin gerçekleşmediğini bildiğin, ihanet eden, yalan atan, işte aslında dürüstüm diyen patavatsız insanlarla yaralandığınız o zamanları geride bıraktığınızı söylemem mümkün arkadaşlar. Ee, son bir sabır, çünkü bir on beş gün, hatta Ağustos sonuna kadar, on beş gün de değil arkadaşlar, daha bugün Ağustos'un başı diye bakıyorum ben, üçü. Benim de bir ortam yok. Ağustos yirmi olsaydı Ağustos'un sonu geldi derdim. Ya hani bugün Ağustos'un dördü, ben diyorum ki aa daha Ağustos birdeyiz. Daha başındayız. Bir dakika, Ağustos'a yeni girdik. Kafam böyle çalışıyor gerçekten. Çar- okula giderken de çarşamba günü okul bitiyor gibi hissederdim. Üç gün bitmiş ya. Aa, velhasılı siz burada Ağustos'un sonunu beklersiniz. Evet, bir yirmi beş gün uğraştırır sizi. Ama sonunda evlenirsiniz. Ya da hayatınızın aşkıyla tanışırsınız. Ya da güzel desteklerle bu işin üstesinden gelirsiniz. Burada her şey olumlu gider söyleyeyim. Sadece görebildiklerimi aktarıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Felak, nas, inşirah ihmal edilmesin. E, ada çayı tütsüleyin evinizde. Gerçekten tütsü tütsü yapıp böyle evinizde, odanızda, eşyanızda, kıymet verdiğiniz oyunuzda, buyunuzda gezdiriniz. İyi hissedeceksinizdir. O enerjinin akıp gittiğini hissedeceksinizdir. Nazarı olan bir açılımdı ama büyük büyük o sıkıntılar geçmişte kalmış, artık içinizde rahat tutun diyebileceğim bir açılımdı açıkçası. Söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımda karşınızda oluyorum. Bunu söylemek isterim. Bunun dışında şöyle bir gerçek var ki e, ilahi adaletin er geç tecelli edeceğinizi, yani e, bu ilahi adalet er geç tecelli edecek. Sen içini rahat tut. Çünkü her ne olursa olsun e, sen o kadar çok şey başına geldi, sensin sebebi deyip beddua ettiğinde günün sonunda ağzından çıkan cümle negatif ve beddua. Yani sen aslında negatif bir şey kullanıyorsun. Dolayısıyla senin de negatif bir enerjiye sahip olman kadar normal bir şey yok. O yüzden diyorum ki ilahi adaleti teslim ediniz siz. Er geç tecelli edecek, ya sabır deyin. O yüzden de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Gerçekten e, hesaplaşmanız olabilir ama onun yanına kar kalacağını sanmanız sizin hatanız olur. Kim ne yaşattıysa yaşamadan göçmüyor bu dünyadan. Sabırsız olmamanızı öneririm. Daha doğrusu bugün kişilerden hayır çıkacağını bilebilir, görebilirsiniz. Bunu sadece size yarın gösterir. Bu sebepten dolayı da aslında umutsuzluk yersiz.
E, bugünkü kapı kapanmış, bugünkü e, çıkmaz sokakta olduğunuz düşündüğünüz şeyin sonunda sizi hangi yeniliklerin karşılıyor olduğunu bilemeyiz. Kimse bilemez daha doğrusu. O yüzden arkadaşlar ben sizlere naçizane tavsiyem e, sabırsız olmayın, umutsuz olmayın. Yarınlarınıza umutla sıkı sıkı tutunun. Çünkü o kapılar açılacak. Çünkü hak ettiğiniz güzellikleri sizler de yaşayacaksınız. Bunu da zaman gösterecek size açıkçası. Benim buna inancım tam. Siz de yüreğinizi ferah tutunuz. Pozitif olmaktan hiçbir kayıp elde etmezsiniz. Herkes pozitif kalırsa görün bakın bakalım ne kadar hayatınızda pozitif anlamda değişiklikler elde edeceksiniz. Bunu deneyimlemek için zamana ihtiyacınız var. O yüzden bugün cevap alamadığınız konularınız varsa yarın cevabı olur onun. Ya sabır, sabretmek lazım diyorum o yüzden ben de. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın diyorum ve hepiniz hoşça kalın diyorum.